Şeffaf Mutfak'tan herkese yeniden merhabalar. İçli köfte yapacağız. Oo, ben yapamam diyenleri duymayayım. Çünkü gerçekten acemilerin bile yapabileceği kıvamda lezzetli mi lezzetli hem de çok basitçe içli köfte yapmayı göstereceğim. Tabii ki püf noktalarıyla. Bakın gördüğünüz gibi ben bulgurumu bu rondoda çekiyorum. Bu benim kahve öğütücüm. Bunu da çekiyorum. Niye? Siz eğer böyle zahireci gibi bir yerden alırsanız mutlaka içli köftelik bulgur isteyin. Onlar daha ince oluyorlar. Ben marketten aldım bu bulgurları. O yüzden bir rondoda çekiyorum. Böyle unu çıkıyor üzerine. Böylece birbirini çok daha iyi tutuyor. Şimdi içine irmik ilave edeceğim. Gördüğünüz gibi 3 tane yemek kaşığı irmik kullanıyorum. Bulgurumun yarısını esmer bulgur, yarısını normal kısırlık bulgur kullandım. Hem lezzeti açısından hem de yoğururken birbirini tutması, ince açabilmemiz için esmer bulgur bu köfte için, bu içli köfte için daha uygun oluyor. Sizin için tam ölçülerini ölçtüm. Ölçülü bir su kabım var. Baktım ki içine ne kadar gidiyor. Ben normalde göz kararı yaparım. 2 su bardağı 200 mililitrelik bulgura 1,5 su bardağı su ilave ettim. Yoğururken de 4-5 kaşık göreceksiniz elimi ıslatmak için kullandığım su var. Siz de ilk önce 1,5 su bardağı ılık, sıcağa yakın ılık suyla ıslatıp daha sonra yetmedikçe elinizi ıslatarak yoğuracağız. Onu da göstereceğim. Şimdi iç malzemesini hazırlıyoruz. Bu benim böreklik içim. Bundan biraz ayıracağım. Tavada yapmanız gereken soğan ve yağsız kıymayı kavurmak. Mutlaka yağsız olmalı. Eğer yağlı kıyma kullanırsanız içli köfteniz kızarırken dağılabilir. Bu bir püf noktasıdır. Siz de mutlaka but gibi kısmından çektirin kıymayı. Döşten çektirmeyin. But kısımlarının da yağsız kısımlarından yine çektirin. Ben bu verdiğim bulgur ölçüsüne yetecek miktarı kıyma ve soğan miktarını hem açıklamalar kısmına hem de videonun başında yer verdim. Size şu şekilde ne kadar kavurduğumu göstermek istedim. Gördüğünüz gibi burada bayağı kıyma ve soğan var. Dediğim gibi bu benim böreklik içimde. Bunun içinden ayıracağım. Daha sonra da cevizleyeceğim, biberleyeceğim. İçine daha sonra neler koyduğumuzu yine göstereceğim. Siz de bu şekilde soğan ve kıymayı kavurarak diğer malzemelerini ilave edebilirsiniz. Geçelim hangi malzemeleri ilave ettiğimize. Şimdi bir avuç kadar dolmalık fıstık ilave ettim içine. Ceviz ilave edeceğim. Böyle iri iri kıyın, böyle dişe gelsin cevizler. Çok ince rondoda çekmeyin. Bunun yerine böyle bıçakla da kesebilirsiniz. Ceviz, karabiber, pul biber ilave edeceğim. Şimdi bunun içine iki türlü yapanlar var. Hem bu şekilde benim yaptığım gibi cevizli ve pul biberli, hem de kuş üzümlü yapanlar var. Kuş üzümlü yapanlar içine tarçın da koyuyorlar. Siz dilerseniz benim Sarıyer böreğimde kullandığım gibi bir iç harcı da kullanabilirsiniz. Ben bugün size acılısını göstermek istedim.
Bulgurumuz tamamen suyunu çekmiş. İçine bir yumurta ve bir tatlı kaşığı acı biber salçası koydum. Siz tatlı biber salçası da kullanabilirsiniz. Ve içine böyle tepeleme bir kaşık buğday unu koyuyorum. Elimle şöyle mıncırır şekilde yoğuruyorum. Ben bu tarifi kanalımı ilk açtığım zamanlarda çekmiş ve koymuştum. O zaman tabii çok fazla abonem olmadığı için ve çok da iyi çekimler yapamadığım için, böyle karanlıkta çektiğim için, çok bilgi sahibi olamadığım için bu çok iyi gösterememiştim. Bu videoyu yenilemek istedim. Bunu da buradan söylemek isterim. Bakın bu şekilde mıncırır şekilde yoğuruyorum. Elimi hafif hafif ıslatacağım. Yarım su bardağı kadar su aldım. Dibinde böyle bir iki kaşık su kaldı bu yarım su bardağı sudan. Sürekli elimi ıslatarak bunu yoğuracağım. Şimdi rahat edemedim bunun içinde ve tezgahıma dökeceğim. Tezgahımda güzelce bunu iyice böyle hamur haline gelene kadar yoğurmak çok önemli. Ne kadar iyi yoğurursanız o kadar iyi birbirine yapışır, böyle hamur haline alır ve bu içine oymamız, inceltmemiz daha güzel olur. Dediğim gibi böyle baktığınız zaman bulgur değil hamur görmelisiniz. O yüzden bunu çok güzel yoğurun. Böyle tırtıklı çiğ köfte kapları oluyor. Onlarda da yoğurabilirsiniz. Ya da normal yoğurma makinesi de kullanabilirsiniz. Ama elinizin sıcaklığıyla bulgur çok daha güzel su alacaktır. Bakın gördüğünüz gibi sürekli elimi bu suyla nemlendiriyorum. Çok fazla dökmeyin, çok fazla cıvımasın. Eğer oldu da fazla kaçtı suyunuz, hemen şöyle bir kaşığın ucuyla un ekleyip bir toparlattırabilirsiniz. Bulgur durdukça daha fazla sertleşecektir. Bakın elinizle verdiğiniz şekil bozulmasın. Böyle sıktığınız zaman parmaklarının izi kalıyorsa hamurunuz olmuş demektir. Bu hamuru ben 7-8 dakika boyunca yoğurdum. Şimdi şöyle bir malzemelerimi toparladım. İç harcım soğuk ve bu hamurum da hala ılık. Elimle şekillendirmeye başlıyorum. Korkmayın, gerçekten çok kolay şekillenecek bir hamur. Bakın ben size bunu bol bol göstereceğim şimdi. Elimi nemlendiriyorum. Ceviz büyüklüğünde bir parça aldım ve elimin içinde döndürerek açtırıyorum. Parmağım nemli, elim de nemli. Sürekli de nemlendiriyorum. Elinize yapışır diye korkmayın. Bir iki olmadı çekinmeyin. Devamlı yaptığınız zaman birinciden, ikinciden, üçüncüden daha güzel olacaktır dördüncü. O yüzden pes etmeyin ve hiç korkmayın. Gerçekten bu hamur çok kolay. Dışına kıyma koyanlar var, çeşitli yapanlar var. O şekilde belki zorlanmış olabilirsiniz ama bu hamurla gerçekten çok kolay bir şekilde yapacaksınız. İçine bu harçla doldurup bakın bu şekilde kapatıyorum. Büzüyorsunuz Ve elinizde bu sivri şekli veriyorsunuz. En ucunda böyle bir hamur toplanıyor. O hamuru alıyorum. Çünkü bulgur yemek istemiyoruz. Gayet güzel içi dolgulu ince açılmış çiğ köfteler yemek istiyoruz. Siz de mutlaka bunu bu şekilde deneyin ve kesinlikle çekimser kalmayın. İçli köfteyi çok seviyorum ama yapamıyorum diyorsanız işte bu tarif tam size göre. Üstelik bu tarifi yapıp buzluğa da atabilirsiniz. Hiç kızartmadan buzluğa atıp dilediğiniz zaman çıkartıp kızartabilirsiniz. Kızartmadan önce şöyle bir iki saat dışarıda bekletin çünkü içi de donmuş olacağı için yağda içi hemen çözülmeyecektir. O yüzden kızartmadan şöyle bir iki saat önce çıkartın, tamamen çözülsün ve ondan sonra kızartın. Ben size olabildiğince yakın çekimlerde tam olarak nasıl içlerini doldurduğumu, nasıl açtığımı göstermeye çalışıyorum. Ben her şeyi bakarak öğreniyorum. Videolar izleyerek öğreniyorum. Bunu da yine videolar izleyerek öğrendim. Bu işleri genelde yapan ustalardan videolar izleyerek öğrendim. Bir iki boza boza öğrendim, yapa yapa öğrendim. O yüzden siz de çekimser kalmayın. Bu içli köfteyi çünkü çevremde çok duyuyorum ben. Ben bunu yapamam, kesinlikle açamam diyenleri. Bu tarifle deneyin, olmadı altına yorum yazın. Ben de size yardımcı olmaya çalışacağım. Biliyorsunuz bu hamuruna salça koyduk. Bir tatlı kaşığı kadar salça koyduk. Salça koymazsak ne olur? Salça koymazsak altın rengi şeklinde kızarır. Bu şekilde yani salça koyduğumuz zaman da nar gibi kızarıyor. Yani kırmızıya çalıyor rengi. Siz dilerseniz dışına salça kullanmaya da bilirsiniz. Dışarıda ben görüyorum genelde böyle altın sarısı ya da albenili dursun diye bu şekilde salçalı dış yapıyorlar. Eğer dışına kıyma kullanırsanız bu şekilde yapmanız, eğer ilk yapacaksınız, acemiyseniz zorlanacaksınız. Bu çatlaklar oluşuyor çünkü kıymalı yapınca. Tabii ki ustası her zaman çok daha güzel yapar. Bu şekilde yapmaya alışanlar için. Ama dışarıda satılan, dışarıda yediğimiz içli köfteler genelde bu şekilde yapılıyor. Bu hamurla yapılıyor. Parmağımı her zaman çok fazla ıslatmadan nemlendiriyorum. Çok fazla ıslatırsanız bu hamurunda çatlamalar oluşacaktır. Ama çok kuru yaparsanız da bu sefer elinize yapışacak ve yırtılacaktır. O yüzden her zaman böyle az az nemlendirin. Görüyorsunuz fazla gelen hamur kısımlarını da sürekli içine atıyorum. Böyle kopan parçalar oluyor, yırtılıyor. O yırtılan yerler kolayca yapışıyorlar. Birbirlerinin üzerine getirin ve yapıştırır şekilde böyle az bir suyla yapıştırın. Bir iki denemeden sonra siz de benim ne demek istediğimi çok daha iyi anlayacaksınız. Hiç susmadım biliyorum. Devam ediyorum püf noktaları vermeye. İçini böyle doldurabileceğiniz kadar doldurun. Çok boş olursa bu şekilde yuvarladığınız zaman hamurunuz kalın olacaktır. Ama içini böyle doldurduğunuz zaman elinizde yuvarladıkça, o şeklini vermeye çalıştıkça hamurunuz çok daha fazla incelecektir. Bu yerken ağzınıza verdiği lezzet, bu doku gerçekten ince olunca çok daha güzel oluyor.
Bu şekilde geriye kalan kısımlarını da şöyle hızlı bir çekimle göstermeye çalışacağım. Dilerseniz siz başa çekip tekrar izleyebilirsiniz. Ben sizi sıkmamak adına bundan sonra yapacağım birkaç köfteyi de hızlandırılmış çekimde göstereceğim. Daha sonra da kızartmaya geçeceğiz. Bu içli köfteleri kızartmak için derin ve kızgın yağ kullanıyoruz. Ben kızartma tenceresi kullandım. Bayağı çok içli köftem vardı. Ama siz böyle daha az yapacaksanız bu malzemelerin yarısını kullanarak yarım ölçüde de yapabilirsiniz. Şimdi bunları bu şekilde derin yağda şöyle kevgirle ara sıra karıştırarak, çok fazla çünkü karıştırmayın ki çatlamasınlar. Etrafı kızardığı zaman kurtardınız demektir. Artık çatlamazlar. Biraz da böyle salçanın rengini aldırmayın. Güzelce kızarsınlar. Orta hararetteki ateşte şöyle dışı güzelce nar gibi kızarana kadar ara sıra kevgirle kaldırıp şöyle sağına soluna bakarak kızartıyoruz. Ve daha sonra da böyle sıcak sıcak servis yapıyoruz. Gerçekten çok basit ve lezzetli bir tarif bu. Mutlaka denemenizi şiddetle tavsiye ederim. Geriye kalanını dediğim gibi derin dondurucuda da saklayabilirsiniz. Ama kalabalık misafirlerinizi böyle sürprizli, harika nar gibi kızarmış içli köftelerde yapıp gururla sunabilirsiniz.
Yaptım, kızarttım, gidiyor muyum? Hayır, gitmiyorum. Tabii ki içini de göstereceğim. Size şöyle kesip piştikten şöyle 5 dakika sonraki hallerini de göstereceğim yine. Şimdi ben ısırmayacağım bunu çünkü ben böyle ısırınca vicdan azabı çekiyorum. Böyle hamileler oluyor, alta yorum yazıyorlar ama biz hamileyiz, şimdi ısırdın onu öyle diye. O yüzden şöyle artık vicdan rahatlatmak mı dersiniz, ne dersiniz, bıçakla kesip içini göstereceğim size. Hem şöyle ne kadar incelikte açmışız onu görün. Hem içine yağ almış mı almamış mı, şakır şakır yağlı mı içi onu görün. Bakın çok güzel, içine hiç yağ almamış. Gayet güzel kıvamda açılmış ve içi dosdolu, fındıkla, cevizle, istediğinizle yapabilirsiniz. Ben bugün cevizle yaptım. Kıymalı, dolmalık fıstıklı, bol iç harçlı, nar gibi kızarmış içli köftelerimiz hazır. Umarım denersiniz ve beğenirsiniz. Bu ve bunun gibi birçok tarife kanalımdan ulaşabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapmayı ihmal etmeyin. Yeni yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, afiyetle kalın.